Omsk Hemorrhagic Fever virüsü ilk olarak Sibirya'nın Omsk bölgesinde 1943 yılında tanımlanmıştır. Flavivirüs cinsinde bulunan Omsk Hemorrhagic Fever virüsü 50 nanometre çapında E ve M glikoproteinleri olan ve genomik olarak kene kaynaklı ensefalitis virüsüne %11.6 benzer özellik gösteren virüslerdir. Transstadiyal ve transovaryal yaşam siklusunun Dermacentor reticulatus kenelerinde tanımlanmasına karşın Dermacentor marginatus kenelerinde de izole edilmişlerdir. İnsanlar etkeni bu kenelerin sokması veya bir çeşit rat olan konakmış ratlar aracılığıyla almaktadır. Sibirya bölgesinde 1988 ila 1997 yılları arasında 165 Omsk Hemorrhagic Fever virüs vakası saptanmış, bu vakalardan sadece 10 tanesinde kene ısırması olduğu bildirilmektedir. Virüsün inkübasyon periyodu genellikle 3 ila 7 gündür. Enfeksiyonun ilk fazında kapiller damarlarda bozukluk ve hemoraji, ikinci fazında ise meningeal semptomlar görülmektedir. Antijenik olarak aralarında çapraz reaksiyon olduğundan kene kaynaklı ensefalitis virüs aşıları ile Omsk Hemorrhagic Fever virüsüne karşı belli bir düzeyde koruma sağlanabilmektedir.